kırk yaşındaki A B D'li şarkıcı Britney Spears geçtiğimiz sene kendisinden on iki yaş küçük İran asıllı spor hocasıyla nişan mutlu bir ilişki sürdüren Britney Spears'ın üçüncü kez bebek beklediği duyurulmuştu. Britney Spears düşük yaptığını açıkladı. Nokta. Geçen ay nişanlısı Sam Asghari ile bebek beklediklerini duyuran Spears, üzücü haberi Instagram'daki takipçileriyle paylaştı. Mucize bebeğimizi kaybetti. Nokta. Babası Jamie Spears'ın akıl sağlığı konusundaki kaygıları gerekçe göstererek elde ettiği, kendisi üzerindeki on üç yıllık vasiliğinin kaldırılması için verdiği yasal mücadeleyi kazanan Spears, bebek müjdesi verdiğinde spor eğitmeni Asghari ile aile kurmak istediğini açıklamıştı. İkimiz de çok heyecanlı ve mutluyduk. Bebeği düşürdüğünü paylaşırken, bunun her ebeveyn için yıkıcı bir durum olduğunu belirten A B D'li şarkıcı, bebeği hamileliğin erken döneminde kay. Belki haberi biraz daha geç paylaşsak daha doğru olurdu ama ikimiz de çok heyecanlı ve mutluyduk. Nokta. O nedenle sevenlerimizle paylaştık. Şimdi de güçlü durup ailemizi genişletmek için çabalamaya devam edeceğiz dedi. Spears'in A B D'li şarkıcı ve dansçı Kevin Federline ile evliliğinden iki oğlu.